Ve Magnus Carlsen Hikaru Nakamura'ya çıktı. Eşlendirme böyle olması gerekiyordu zaten puanlar dolayısıyla. Ama bu karşılaşmanın kazananı Hans Niemann da diğer tarafta kazanırsa onunla yapacak. O yüzden heyecanlı. Hikaru Nakamura, Magnus Carlsen bir kez daha E4 ile başlıyoruz ve Magnus Carlsen şu anda maça gelmiş değil. E6 hamlesini yaklaşık 13 saniye sonra oynadı. E6 bugün Magnus'un tercihi oldu ve Hikaru Nakamura arkadaşını belki de yani ne derler, o çok sevdiği rakibini birazcık beklemek istedi ve süreleri de bir noktada eşitliyor. Şimdi amaçlardan bir tanesi fil D3 oynamak ve sonrasında da roku atmak. Vezir E7 belki araya girebilir fil E2 oynatmak için ama bu sefer de vezir E7'de pek iyi kalmayacak. O yüzden Carlsen burada atı koydu E7'ye ve devamında da fil F5 oynamak isteyecek. Şu anda tabii ki planlar birazcık daha değişti. At D2, fil F5'ten sonra fil çarpı F5, at çarpı F5'e belki vezir B3 ile karşılık verilebilir. Ama hiç oralı olmadı Hikaru Nakamura. Atı F1'e çekti. Fil çarpı D3, vezir çarpı D3 ve devamında ben atı böyle oynamak istiyorum dedi. Belki muhtemelen fili F5'e, fili G5'e atacak. Sonraki değişimlerden sonra atı buraya gelecek. Ve Carlsen de acaba uzun rok mu atacak derken kısa rok attı. Atın hiçbir şekilde artık F5'e gelişi gözükmüyor ve siyahlar F5 devamında F4 oynayabilirler. Ama kale A E8 de bir diğer doğal hamle. Siyahların hızlı eşitlediğini söyleyebiliriz. Ama bu karşılaşmada biliyorsunuz Hikaru Nakamura da Magnus Carlsen de çok tehlikeli isimler. Bakalım kale E8'e gelecek mi? F5 sert bir hamle. F4'e bir çare mi yoksa hemen C4 oynamak mı? Yani ben bu C4 konumunda F4, at D5, at D5 ve devamında at B4'teki konuma siyahlar adına ısındım. Carlsen'in konumu şu anda çok daha doğal gözüküyor. Özellikle F5 hamlesinden sonra bir de F4 de gelecek. At C2'ye dönmek zorunda kalacaksınız ya da eğer at F1 oynarsanız da atınızın gidecek çok da fazla yeri kalmadı. At F1, at D2, tekrardan bu atın yer bulması lazım. O atın yeri zor ama at C2 dönerseniz de bu at yine hiçbir yere gitmiyor. O yüzden F5, F4 hamlesi belki de siyahlar için çok iyiydi. At C2 geldi. Carlsen'in sevdiği hamleler. Vezir F5. Yani gel vezirleri keselim. Bu oyun sonuna doğru giden yolda ben vezirsiz çok güzel oynarım diyor. Ki Carlsen'in sevdiği hamleler fil D2.
A5 alan kazanmak için iyi olabilir ya da kale A E8 oynayabilirsiniz. Kale E8, kale E8 ve kale E1 bir diğer yöntem. Şimdi siz burada E'de tabii ki hemen kesmek istemiyorsunuz siyahlar olarak. Çünkü kale E8'e gelemeyeceksiniz. C4 hamlesi geldi. Birazcık daha usturuplu sürdü aslında. B3, C4 ile birlikte. Bakalım. Kale E5'e gelebilse çok güzel olacak ama kale E5'e gelemiyor şu anda. Belki burada tabii C5 hamlesi de olabilir baktığınız zaman. C5 ile beraber fili bu çaprazdan atıp ama öyle bir niyeti yok gibi. Amaç G4'ten sonra muhtemelen atı E5'e koymak ve herhangi bir değişim hamlesinden sonra bu piyona birazcık daha yüklenmek. Bakalım atı E5 gelecek mi? Şahan teşekkürler. A5. Şu anda atın buradan hareketlenmesini gerektirecek herhangi bir şey yok ama C çarpı D5 hamlesine birazcık bakmak gerekecek her ne olursa olsun. Ama C çarpı D5'e herhalde at D5 ile karşılık vermek daha mantıklı. O yüzden herhangi bir şekilde burada değişim yaşanmıyor. Filin de çaprazı zaten hiç açılmayacak. Kale çarpı E1, kale çarpı E1. Şah F7'ye geldi. Bilgisayar bir ara bir at B4'e bir baktı. Ama bence gerek yok şu an. Belki kale G8, devamında H5 ve G4 olabilir. Onun yerine kale A8'i tercih etti. A4 ve devamında bu tarz bir durum var. O yüzden beyazlar A4 sürecek. Beyazlar A4 sürdüğünde de kaleyi başka bir yerde kullanacak ama beyazlar bana kalırsa iyi iş yapıyorlar demeye kalmadan ilk hata geldi. Şah E2 konumu birazcık kötü bıraktı. B3 hamlesine tabii ki aklımız kayıyor ama ona direkt alış var. Çünkü at burada A1'i ilginç bir şekilde tutuyor. A4 tek hamle. Çok ilginç bir A4. At D4, C çarpı D4, at D4'e de file 5 ve sonsuza kadar burada tutmak zorundasın. O da mantıklı bir iş değil.
Bu mantıklı değil gerçekten. Yani belki bunu böyle tutuyorsun ama A2 sürekli istekte kalacak. At C1 ile kesebilirsin burayı. Oo, bu sefer de D3 çıka geliyor. Aldığınız zaman belki burada F2'ye bakmalar mümkün olabilir. Çünkü buradaki fili şu anda zaten kullanamıyor Carlsen. Hemen yani vermesi de okey. Şah çarpı D3'e fil F2 ile beraber bu file daha güzel bir görev yükleyecek. D2 hamlesi de gelebilir. D2 at D2'den sonra kalenin E8'den oyuna girmesi ve buralara inmesi mümkün. D2 at D2 kale E8 şah D3'e kale E3 inebiliyor. İndi de ve devamında ise hem G2'ye baktı hem buraya baktı. File E3 vardı. O yüzden mecburen bunu yapmak zorundasınız. At C5 değişirseniz de burada herhangi bir sorun yaşamayacak. Çünkü en kötü ihtimalle kale G3, kale H3 ve kale F3 hamlelerine baktığı için iyi. Yani nasıl oldu bilmiyorum ama yine Carlsen'in iyi bir konumda kaldığı durumu yaşıyoruz. Bu sefer F3 istekte kale H2 ver dedi. Şimdi bu şahlardan bir şekilde çıkacak ve devamında F3 boşta kalacak. O yüzden Hikaru Nakamura buradaki atı atmak istedi. Bir şeyler yapmak istiyor ama şah H5 çok korunaklı burada. Fil D4 de çok doğru. Yani evet. Gördüğünüz gibi E4 ve Carlsen ne yaptı ne etti kazandı. Hans Niemann da kazandı. İşte gecenin eşleşmesi. Magnus Carlsen Hans Niemann'la oynayacak muhtemelen. Yani lütfen renkler uyuşuyor diye şu arkadaşı vermeyin. Yalnız o da çok büyük bir sıkıntı. Yani Zamsara Nepomniachtchi'yi yenmese net olarak bu eşleşmeyi göreceğiz ama Magnus Carlsen Hans Niemann'ı izlemek istiyorum. Gelmeli. O eşleşme gelmeli dostlar. Eray Kılıç. O da kazanmaya devam ediyor. Eray Kılıç'a belki Nepomniachtchi falan gelebilir. Nepomniachtchi, Hikaru Nakamura herkes gelebilir. O da çok heyecanlı. Son iki tur artık. Yalnız Eray orayı kazanırsa yukarılarda da bitirme ihtimali var. Hadi bakalım. Yani Magnus Carlsen'le Hans Niemann'ın eşleşmesi için aslında bugün burada buluşuyoruz derler ya. Yani Hikaru Nakamura Magnus Carlsen maçı bizi kesmedi. Birazcık daha heyecanlanmam gerektiğini biliyorum. Satranç İstanbul selamlar.
2200 kişi. Hiç takip etmeyen var mı bu kanalı? Belki unutmuştur diye ekliyorum. 315.120 kişi şu anda kanalımıza abone ama daha da arttırabiliriz. Her gün shorts çıkıyorum ama shorts'u çok kullanmıyoruz herhalde son dönemde dostlar. Birazcık verilerde bir azalma var sanki. Çok takip edemiyor muyuz? Nedir durumlar? Oldum hemen demiş. Teşekkürler. Satrançtan sıkıldık mı? Ne yaptık? TL olarak yazdım ilgi çekici olsun diye. Hadi bakalım. Magnus Carlsen, Hans Niemann. Norveç'e gitmeyeceğim. Gitmeme kararı aldım. Yo, ben senin shortslarını çok seviyorum. Neredeyse hepsini izliyorum. Allah Allah. Ya bir şekilde son dönemde, son bir hafta, 1,5 hafta belki istediğim şekilde izlenmiyor shortslar. Kendime de bağlıyorum. Belki daha iyi içerik üretmem gerekiyor. Olsun ya, gündemde olay olmasa da. Ve Hans Niemann Magnus Carlsen karşılaşması. İşte bu karşılaşma için hazırız. Hans Niemann, Magnus Carlsen. Hadi bakalım neler olacak. Neler olacak? Yani burada E4'te başlıyoruz. E6. Normal oyun. Hikaru'ya ne oynadıysam sana da onu oynuyorum diyor Magnus Carlsen. Tekrardan siyah taşlarla oynuyor yalnız. Eşleşmenin güzelliği mi desek? Fil H3'te neymiş öyle? At F5'e direkt patlatacak. CD4 ve beyazlar iyi bir konum elde ettiler. Henüz hamle 8. Yani bu fil H3 ile beraber o tehdit aslında bütün her şeyi bozdu. Siyahların ritmini bozdu belki de. Fil G4, H4 ve H5. Fil G4'ü buldu Hans Niemann. İnanılmaz oynuyor. H4, kale E8 veya fil B4 görmezsek Magnus Carlsen'in kaybettiğini göreceğiz. İnanılmaz gerçekten bu arada. Hata. Hata geldi. Ve Magnus Carlsen kaybediyor diyeceğiz. H5, at F8 ve fil F4'ten sonra muhteşem bir oyun.
Fil F4 o da geldi. At F7'ye kale C1 gelir mi? At E5. Ufak bir hata. Yani daha iyisi vardı diyor bilgisayar. At F5, D E5 ve kale F4 zorunda bırakacak. Carlsen'in Hans'a karşı bir zayıflığı olduğunu hissediyoruz hepimiz. Hani bu adam her şeye, herkese çok rahat oynarken sanki Hans Niemann biraz onun sinirlerini bozuyor gibi gözüküyor. Ve burada da görüyoruz onu. Gördüğünüz gibi F7'deki at kalenin geriye dönmesini engellediği için ancak at F5 oynamanız lazım. Ve sonrasında da buradaki taşları geri dönebilmeniz lazım. At E5'in devamında D çarpı E5. Kale dönerse ona da at D5 mi var acaba? Carlsen çok düşünüyor. D çarpı E5. Hakikaten varmış. Kale F8'e at D5 var. Kale F4 mecbur kaldı. Beyazlar çok net kazanıyorlar. Birazcık dikkatli olmaları lazım. Kale E3. D4'e bilerek gelmez diye düşünüyorum. Çünkü kale E3, D4, kale D3 var galiba. Yine de dikkat etmek lazım. Hans Niemann düşünüyor. Birazcık düşünüp vezir D3 ya da kale E3'ü bulursa bu oyunu kazanacak. Carlsen'i yenecek belki de. Kale E3'ü buldu. Buradan sonra ilk işimiz Twitter'a girmek olacak. Ben de zaten Hans Niemann ve Hikaru Nakamura'nın bildirimleri açık. Kale D3 şu anda aklında belki de bir yandan da ne tweet atsam diye düşünüyor olabilir. Çünkü çok net kazanç bir konumda. Bir ara F5 oynaması gerekecek beyazların. Ve at D5'i hani böyle bir şey olsa at D5 oynama ihtimali var ama tabii ki buna direkt bu var. Kale G3. Atak başlangıcı deriz. At E4 çok sert bir hamle bu arada. Hem burayı korumak hem de buradan istekler açısından. Şimdi F4 istekte, F2 istekte vezir buraya bakıyor. Tabii ki siyahların saldırdığını söyleyebiliriz ama o saldırılar şu anda bir tane vezirle her yerden tutuluyor. A5 hamlesi geldi. F5.
Şimdi onun zamanı diyor bilgisayar. F5'e alırsan hem F hattını kapattın, hem kalenin hattını açtın, hem de fil F3 ile beraber D5'e bastın diyor ama Hans Niemann bilgisayarın ilk tercihi olan o hamleyi göremedi. Şimdi amaç zaten at E2 at D4 oynamaktı çünkü kaleyi burada F2'yi tutmak için geldi. F5 hamlesi net bir hamle. E F5'e fil F3 oynayacak ama E5 at F5 fil F5 kale F5'e ne oluyor? Tam kestiremiyorum. Onu da galiba kale G6 iniyor. Şimdi yine zor bir hamle. B4. Bulunması zor bir hamle. Buldu Hans Niemann. Vezir D4. Fil C5 de gelinemiyor. Vezir çarpı D4, at çarpı D4. Kale F4 var. Ona da at E6. Hans Niemann kazanıyor. Bugün Twitter'ı dikkatli inceleyin çünkü Hans Niemann muhtemelen Magnus Carlsen hakkında bir tane tweet atacak. Kale D1 ya da F4 hamlelerden bir tanesi. Acelesi yok Hans Niemann'ın. Çok hızlı oynuyor zaten. F4'ü de buldu. File 6, file 6, kale F4 ve kale F2. Çünkü sizi değişmek zorunda. Oo, hata geldi. Ama hata değilmiş. Bilgisayar düşündü buldu. Yine hata diyor. Çok hızlı oynadı Hans Niemann. Kazanç konumu çöpe attı adeta. Şah H2, kale E5, fil F7 bir şeyler kovalamak isteyecek. Bulamadı bu arada. Yani burada konum istediği gibi kalmadı çünkü bir tane fil F7 böyle bir şey var. Kale H5 alırsa fil D3, G6'ya kale B7, buraları oynamaya çalışacak. Ama Hans Niemann elindeki muhteşem konumu çöpe attı. İnanılmaz. Ama hala bitmiş değil bu arada konum. Derken şu an evet böyle duracak.
Ne yapıyor? Bu berabere. İnanılır gibi değil. Hans Niemann çok net kazanır olduğu konumda bir tane ufak hatanın devamında oyunu beraberlikte bıraktı.